Kuruluş Osman'ın altıncı sezonu için geri sayım devam ediyor. Merakla beklenilen yeni sezonun son sezon olacağından dolayı kadroda oldukça değişiklikler yapılacaktır. Çoğu izleyici yeni sezonda kadroya Emir Çoban karakterinin dahil olup olmayacağını oldukça merak etmektedirler. beşinci sezonda çoğu izleyici Emir Çoban karakterinin Moğolların başında kadroya dahil olmasını beklemekteydiler. Fakat Emir Çoban karakteri beşinci sezonda kadroya dahil olmamıştı. Tahminlerimize göre yeni sezonda Kuruluş Osman kadrosuna Moğollar tekrardan dahil olacaklardır. Ve Moğolların başında kadroda Emir Çoban karakteri yer alacaktır. Emir Çoban karakterini Türkiye'de tanınan önemli bir oyuncunun hayat vereceğini düşünmekteyiz. Emir Çoban dışında da Kuruluş Osman'ın yeni sezonunun ilk bölümlerinde kadroya Tekfur Konstantin'in babası karakteri dahil edilecektir. Muhtemelen bu karakteri yaşı büyük bir oyuncu hayat verecektir. Kadroya yaşanılan vedalardan dolayı yeni sezonda yeni iyi karakterler de dahil edileceklerdir. Daha önceden yapılan açıklamaya göre Konur Bey karakteri yeni sezonda Kuruluş Osman kadrosunda yer almayacaktır. Muhtemelen Konur Bey'in yerini doldurmak için yeni sezonda yeni bir karakter kadroya dahil edilecektir. Kadroya dahil edilecek olan karakterin tarihte yaşamış bir karakter olacağını düşünmekteyiz. Çoğu izleyici birkaç bölüm önce Kuruluş Osman kadrosuna gerçek hayatta hamile olduğundan dolayı veda eden Yıldız Çağrı Atiksoy'un tekrardan dahil olup olmayacağını merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Kuruluş Osman'ın altıncı sezonunun başlarında Yıldız Çağrı Atiksoy tekrardan kadroya dahil olacaktır. Yıldız Çağrı Atiksoy dışında da kadroya muhtemelen Turgut Bey karakteri de tekrardan dahil olabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın altıncı sezonu hakkında oldukça önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.